Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aksiyonun ve derin bir hikayenin mükemmel birleşimi olan The Sword of the Stranger'ı 3 bölümde anlatacağım. Bölüm 1. Türü. 2007 yapımı bir Japon anime olan The Sword of the Stranger tür olarak aksiyon, macera ve drama öğelerini bir araya getiriyor. Film, geleneksel samuray hikayelerinin dinamik dövüş sahneleriyle harmanlandığı bir anlatıya sahip. Bölüm 2. Hikaye. The Sword of the Stranger, geçmişi gizemlerle dolu isimsiz bir samuray ile Çinlilerden kaçan bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Çocuk genç bir yetim olan Kotaro'dur ve peşinde onu ritüelleri için kullanmak isteyen Ming hanedanlığına bağlı savaşçılar vardır. Küçük çocuk kaçışı sırasında yetenekli ancak kılıcını kullanmamaya yemin etmiş bir Ronin olan Nanashi ile karşılaşır. Nanashi başta tarafsız kalsa da zamanla Kotaro'yu korumaya karar verir. Ancak bu yolculuk onu hem geçmişle hem de ölümcül bir düşmanla yüzleşmeye zorlayacaktır. Bölüm 3. Güçlü yönleri. Muhteşem dövüş sahneleri. Film anime dünyasında en iyi koreografiye sahip dövüş sahnelerinden bazılarını içeriyor. Kılıç dövüşleri hem akıcı hem de son derece gerçekçi. Hızlı ve etkileyici animasyon tekniği dövüşleri adeta bir sanat eseri haline getiriyor. Görsel kalite ve animasyon. Bones Stüdyosu'nun imzasını taşıyan film, detaylı karakter tasarımları ve atmosferik sahneleriyle dikkat çekiyor. Özellikle doğa manzaraları, ışık kullanımı ve akıcı hareketler filmi görsel olarak büyüleyici kılıyor. Duygusal derinlik ve karakter gelişimi.
Baş karakterler Nanashi ve Kotarou'nun arasındaki bağ filmin duygusal yönünü güçlendiriyor. Nanashi'nin geçmişiyle hesaplaşması ve kılıcını tekrar kullanma kararı izleyiciye etkileyici bir karakter yoğunluğu sunuyor. Sonuç: Neden izlemelisiniz? Eğer samurayların büyüleyici dünyasını, nefes kesici kılıç dövüşlerini ve derin bir hikayeyi seven biriyseniz The Sword of the Stranger tam da size göre. Bu film görsel şöleni, etkileyici karakterleri ve unutulmaz müzikleriyle sizi feodal Japonya'ya götürüyor. Hem aksiyon tutkunlarını hem de duygusal hikayeleri sevenleri kendine hayran bırakacak bu animasyon başyapıtını kaçırmayın. Eğer siz de bu filmi izlediyseniz yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.